Vatanınızı şu kadarcık sevseniz yeter, biliyor musunuz? Fazlasına hiç gerek yok. Bu kadarcık yeterli. Ne diyorsun lan sen? Vatan haini! Ne diyorum? Anlatayım. Avrupa'nın hasta adamı Osmanlı artık ömrünün son demlerini yaşamakta, vücudu saran kanser her bir zerresini kaplamaktaydı. Birinci Dünya Savaşı'nın itilaf devletleri hasta adamın vadesiyle ölmesini istemiyor, bu işi kendileri bitirmek istiyordu. Bunun için de savaşın en önemli cephesi Çanakkale'yi açtılar. Planlarının amacı açıktı. Çanakkale geçilip İstanbul ele geçirilecek ve İngiliz generalleri beş çayını boğaza nazır içeceklerdi. Aslında planları tıkır tıkır da işliyordu. Zira Osmanlı askerlerine gerekli sağlık teçhizatını bile sağlayamıyor. Hatta ağır yaralı askerlerin ölüme rahat ve acısız yürümesini sağlayacak morfin bile sağlık çalışanlarında bulunmuyordu. Sağlık çalışanları çaresiz bir şekilde askerlerin ölümünü seyretmek zorunda kalıyorlardı. Ta ki bir hemşire çıkarıp evlilik yüzüğünü masaya bırakana kadar. Hemşire ağlayan gözlerle vatan işgal altındayken ve namusumuz da kirlendikten sonra bu yüzüğün ne anlamı kalır diye veryansın ederek yüzüğünü masaya bırakır. Ve bu sözü odadaki herkesi etkiler. Bütün sağlık çalışanları yüzüklerini, kolyelerini masaya bırakıyordur. Hemşire hiç aklında olmayan bir şeyi başlatmış, belki de daha sonra yapılacak Kurtuluş Savaşı fedakarlığının temelini atmıştı. Sıradan bir sahra hastanesindeki bu davranış vatanın tüm sağlık çalışanlarına örnek olur. Ve sağlık çalışanları kolyelerini, yüzüklerini, bileziklerini orduya sağlık malzemesi alınsın diye bağışlar. Yapılan bu bağışlarla Almanya ve Avusturya'dan gerekli sağlık malzemeleri tedarik edilir. Savaşın karanlık yüzü az da olsa aydınlatılmış, yaralı Mehmetçikler tedavi edilmiştir. Maddi ve manevi değeri olan zen eşyalarını devlete hibe eden sağlık çalışanları devletin bunu geri ödemesine de müsaade etmezler. Ama Türk askeri bu fedakarlığın altında kalmak istemez. Mehmetçik ganimet olarak ele geçirilen İngiliz tüfeklerinin namlularının ucunu keser. Üstüne ay yıldız çizip Cihadiye 1332 yazar. Yani cihat için yazılır. 1332 ise o yılın hicri takvime göre halidir. Miladi takvime göre ise 1914'e tekabül eder. Ve yapılan bu yüzükler sağlık çalışanlarının fedakarlığından dolayı onlara armağan edilir. Yani bu vatan yaşadığı toprakları şu kadarcık seven kişiler tarafından bugünlere geldi. Ama nereye gidiyor? Muamma.